Merhaba.
Vlog mu?
Neyse arkadaşlar, biz bugün umuyoruz ki bowling'e gideceğiz. Umuyoruz dememin sebebi yer bulursak inşallah düşünüyoruz. Bugün konseptimiz siyah. Ben siyah şal takacaktım ama bana dediler ki siyah şal takma.
Çünkü bu seni daha çok açıyor. Çünkü her tarafı simsiyah olduğu için.
Parfüm aldık.
Ve
Böyle bir şey yok. Bakın yani ben bu parfüm, biz bu parfümü kokladık ve benim şu ana kadar bildiğim bütün parfümleri bana unutturdu. Ama numarasını söylemeyeceğim. Özür dilerim.
Sorry not sorry.
Şu çok cici bir çanta. Bu çantayı bana şey almıştı doğum günümde.
Oh my.
Çok güzel bir çanta gerçekten. Çok böyle hani farklı bir çanta. Arkadaşım benim tarzımı biliyor gerçekten. Arkadaşım seni buradan öpüyorum, seni seviyorum. Dedim ama dünü çekmedim.
Biz konsere falan gittik.
Dün konserde bok gibiydi.
İçimiz dışımıza çıktı. Biz de çıktık.
Bu konsere eğlenmeye gidersin. Hani Müslüm Gürses'e gitmiyorsan hiçbir anlamı yok yani zaten.
Olabilir mi ya? Ben dertlenmek istemiyorumdur.
Dertlenmek istemiyorum. Aldım. Buradan da Aybars'cığıma, Aybars arkadaşıma, benim canımın içi arkadaşıma selamlar. Bizim atkılarımız aynı arkadaşlar. Atkıyı aldık. Bunu görünce aşık oldum ya. Zaten böyle bir şey istiyordum. Ve aa, bu arada ceketim yeni.
Evet.
Ceketim yeni. Trendyol'dan aldım. Yani bir iki hafta bekledim herhalde bu ceketi yani.
İki hafta oldu.
Neyse. Ama çok güzel bir ceket. Ay, biz böyle konsept giyindik arkadaşlar. Şöyle.
Kırmızı ve elli tonu diyerekten.
Bir itiraf geliyor. Ben daha önce bowling oynamadım hiç.
Hiç bowling oynamadım be.
Ya şöyle attım. Hani hayır öyle değil yani.
Ama vuramadın mı?
Başkaları bowling oynardı. Ben onları izlerdim. Bir iki kere denedim sadece. Yoksa böyle gidip bowling oynayayım demedim hiçbir zaman.
Saçmaladın şu an.
Yemin ederim. Ben bowling oynamayı...
Sude'ye ilklerini yaşatıyoruz bugün arkadaşlar. Hazır mısınız? <laughs>
Bana biraz lamacıma geliyordu. Ben sizden tak tak değil, tak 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 istiyorum.
Tak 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 istiyorum. Tak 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 tak.
Arkadaşlar bizim favorilerimiz desin. Lay lay lom, trilay lay li.
Lay lo. Trilay lay li, trilay lay li, trilay lay lo.
Arkadaşlar. Aziz Allah. Erkekler. Allah belanızı vermesin size.
Dün bize neler yaşattınız ya. Bu kız, bu kızcağız bunların hangi birini hak etti ha?
Arkadaşlar öyle kötü şeyler söylendi ki bana ya.
Ha?
İnanamazsınız.
Gözlük yüzünden başına gelmeyen kalmadı kızcağızımın ya.
Şimdi dolmuştan indik.
Dolmuş.
Arkadaşlar.
Aynen kendi görebiliyorum.
Ee, şu an geldik ama sıra var. Sıra bekleyeceğiz.
kırk beş dakika elli dakika falan bekleyecekmişiz yani. Biz lavaboya geldik.
Maalesef.
Ayşegül'le buluştuk.
Merhabalar. Şöyle Ayşegül'ü çekelim.
Sabahki halimden eser var mı?
Hangi halinden?
Tilki hali.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle e, erkeklere bakış açım değişti. Bu erkekler iğrenç, iğrenç. Erkek
Sizin var ya zihniyetiniz bitmiş oğlum. Bitmiş. Siz sıfırsınız. Sıfır. Sıfırsınız.
Bundan bahsedemiyorum ama kırgınım ve üzgünüm. Arkadaşlar şu an bizi duymuyor olabilirsiniz.
Bunlar var ya hayvan oğlu hayvan arkadaşlar. Yer kırılıyor da az önce. Hayatı sorguluyor. Ayşegül! Tam derman derken fark
Derken fark ettim.
Hadi Ayşe.
değilim çocuklar.
Ayşe duygular.
Hiç mutlu değilim. Sude ilk defa oynayacağımı söyledi ve şu an en çok sayı Sude'de. Hiç hoş değil. Yiğit Hoca en az sayı da bende.
Ben ama bu e, acemi şansı, acemi.
Yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor. Ee, sahtekarlık. Sahtekarlık yeni bir sahtekarlık.
Bilmiyorum dedi. Bilmiyorum diyenler korkacaksın biraz. Ben elli iki. Aramızda iki puan var.
Olsun.
Sude kazandı.
Ve ben kaybettim.
Ay bana da sürpriz oldu bu arada. Bana da sürpriz oldu.
Güzel oynadı şimdi Allah var.
Hı.
Harika oynadı çocuklar. Çok seksi duruşlar.
Aynen kanka.
İşler falan böyle. Biraz kalabalık da. Kalabalık olmasaydı belki şey olabilirdi. Biraz daha rahat olabilirdi. Çünkü hepimiz, hepimiz sakin olduğu zaman da gelir.
Biraz aynen gerildim ben.
Tadını çıkara çıkara oynuyor.
Ben gergin değil merak
Ayşe biraz solcu arkadaşlar.
Böyle ee, ilk defa oynadım ve yendim. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Gibi. Acemi şansı diyorum ben hala. Biz. Evet. Arkadaşlar Star'dayız. Star'da latte semtte hep madde diyerekten.
Starda latte semtte hep madde arama.
Madde yok tabi. Da yer yok sandık. Çok korktuk.
Sonra hemen.
Boşaldı.
Olmaması, hele benim olduğum bir vakitte burada yer olmaması demek bana yapılan bir ihanet demektir. Ve ben bu ihaneti kabul edemem.
Kaldıramam.
Arkadaşlar ya. Ya şu kıza hayatta kaybetmenin ve kazanmanın da olduğunu söyleyebilir mi biri?
Birisi anlatamaz çocuklar. Ben kaybetmeyi kabul <laughs> kabul etmiyorum çocuklar.
Sen ne biçim bir insansın ya? Yüzü falan düştü abi. Ben kaybetseydim. Aa, kaybettim.
Ama arkadaşlar bu benim ikinci vaka. Ben travmalarım tetiklendi. Ee, hoş değil. Ben normalde böyle bowling oynadığımı düşünmüyordum yani. <laughs> Ama demek ki böyle bowling oynuyormuşum.
Hayır hayır, orası biraz doluydu ya. Bence biz ona gerildik. Bana öyle geliyor.
Geçen oynadığımızda bomboştu ve ben iki yüz üç yüz farkla falan yenildim.
İzliyor muydu sence?
Neyse bunlar bugünler de geçer.
Vaha
Bir gün ben de kazanırım bowlingde <laughs> inşallah.
kazanacak.
O günleri biz de görürüz inşallah. Ben her gün bowling oynamaya gidiyorum. Şimdi kendimi hazırlıyorum.
Odada şey yapıyor değil mi? Odada böyle.
<laughs>
<laughs> Baba geldi baba. Baba geldi.
Geldiler abi.
Abi geldiler abi. Abi geldiler.
Abi geldiler arkadaşlar.
Bardaklar çok tatlı olmuş.
Hı?
Hoşuma gitti bardakları.
Evet evet.
Starbucks'ta oturmamam
Neden acaba?
Arkadaşlarım istediği zaman oturuyorum. Kendi istediğim asla gelmem.
Ya.
Ama sen biraz farklısın galiba.
Sen <laughs>
Bunlar manyak sizin büyüklerinize terbiyeniz.
Ayşe bilen bilir. Ee,
Bilmeyen de kendi bilir.
beni bilen bilir. Ben Star'dan yani Star'dan başka ya gidersem kafeye giderim ya Star'a giderim. İki seçenek vardır benim için. Yani öyle ben şey falan da değilim ha. Başkaları istemiyor. Hani böyle arkadaşlarım gidiyor gibi değil. Ben diyorum ki Star'a gidelim. Ama Star'ın kekini seviyorsun Ayşegül.
Son dakika. Ayşegül Şeker Starbucks'ı boykot mu ediyor?
Ha?
<gasps> Biz seni böyle bilmezdik Ayşegül Şeker.
Seni böyle bilmez.
Yakışmadı. Yakışmadı Ayşegül Şeker.
Yakışmadı Ayşegül.
Ama yiyorum işte.
Şey muhabbeti ne diyor değil mi?
O tarz boykot edenlerden.
Dur.
Ağzıyla.
Az bir şey gerisinde müşteri var. Alabilecek var mı? Yurda geç.
Arkadaşlar odaya geldik.
Ben bowling oynayamıyormuşum. Kimse bana bundan sonra yok bowling gelmesi.
Seni hırslandırmalı.
Abi hırslansam da gitmiyor. Top gitmiyor. Ortadan gidiyor yolun yarısına kadar. Bir anda bir şey... Ben solcu biri olduğumu biliyorum. Tamam. Bunda problem yok. Ama bu kadar da olmaz arkadaşlar. Bu kadar artık ayıp.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum.